Koy koy.
Al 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 al.
Koy koy koy. Ya da versen onu bana. Şu anda gücüm olsaydı bağırma yarışmanıza katılırdım çocuklar.
Bağırma yarışması yapmıyoruz. Teyzem canavar oldu.
<laughs>
Canavar mı?
Canavar mı?
Dalga geçmiyorum.
<laughs> Canavarmış. Bir kere teyzem canavar olsaydı aynı bunun gibi bir şeye benzerdi. Canavar!
Islak göbek aşkına. Bu gerçek bir teyze canavarı.
Kaçın çabuk kaçın.
Aa, kaçmalıyız değil mi?
Anne!
Anne!
Oh, iyi. Ha, böyle teyze mi olurmuş arkadaşım?
Benim teyzem örgü örer, yaprak sarma yapardı. Hiç canavarlığını görmedim.
Bu teyze normal teyze değil. Temizlik takıntılı teyze.
Buldum. Teyzemin korkusu gerçek oldu. Bütün ev pislik içinde kaldı.
Ee, ne demek yani bu?
Korkularını yenmesi için korkularının üzerine gitmesi gerekir.